Ya Kerim çok açık oldu bu çay ya. İçilir mi bu çay be?
Yok yok, iyi böyle. Demi fazla olunca çarpıntı yapıyor. Zaten pıt pıtlar hızlandı.
Allah Allah. Niye hızlandı pıt pıtlar?
Ne bileyim. Yılbaşı ya. Ondan herhalde.
Yo yo baba, Kerime Hanım gelecektir ondandır.
Fato.
Yok yok, Kerime Hanım gelecek zaten. Aa, ama şey için değil. Yani buluşup Suzi'nin durumunu konuşalım dedik.
Yılbaşı günü buluşacaksınız, Suzi'nin durumunu konuşacaksınız.
Suzi'nin fizik ödevine yardım etmiştim de... onu birlikte ödev verelim dedik.
Selam millet.
Ha, Suzi de geldi.
Oo, şahane paket yapmışsınız valla. Kerime Hanım bayılacak. Kafadan on verecek bu ödeve.
Sana kesin on da. Bakalım bana kaç verecek.
Aa, size on bin vermezse Suzi değilim. Kucağınıza doğru bayılacak Kerime Hanım.
Aa,
Suzi.
Ay Fato, babaların işlevi bu değil mi? Her yerden çıkıp Suzi, Fato diye bağırmak.
Evet, bir de günde iki kere arkadaşlarına dikkat et kızım, zaman çok kötü demek.
Hah, al bakalım. Babaların işlevi bu kadar mı yani? Hain evlatlar.
Aa, hakkınızı yemeyelim canım. Alışveriş sponsorumuz da sizsiniz. Ne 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 ne. Çok kârlı bir gün geçirdim. Babamdan yeni bir elbise parası kopardım Fato.
Baban alayda mı?
Hı hı. Yılbaşı günü bile çalışmasa çatlar.
Ya babacığım hadi şu Barış'ın işini hallediver.
Hı.
Bak Muzaffer amca da alaydaymış.
Hah, şimdi babacım olduk değil mi? Görüyorsun değil mi Asteğmen'im? Ah, çocuğum var mı derdim var.
Aa, çocuklardan soğutmayın Kerim Asteğmen'i. O da Kerime Hanım'la çocuk yapacak, değil mi?
bakalım kısmetse. Tabii senin de haklı olduğun yerler var. Allah geliyor. Vallahi geliyor.
Tamam, sakin olun. Ödevi çok beğenecek, on bin verecek. Ha, ama emeğimin üzerine konmak yok, tamam mı?
Hangi yemek? Her şeyi ben yaptım.
Aşk olsun. Koskoca Asteğmen bunların hesabını mı yapıyor?
Merhaba. Merhabalar.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş bulduk Suzan.
Kerime Hanımcığım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Getirdim mi gerçekten?
Getirme mi? Aa, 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 ne demek? Sefa kare getirdiniz. Sefa çarpı sefa Kerime Hanımcığım. <laughs>
<laughs> İlahi Kerim Beyciğim.
Öğretmenim otursanız ayakta kaldınız.
Ne içersiniz?
Kerime öğretmenim açıkça içer. Kerim Asteğmen'im de paşa çayı. Değil mi?
Peki.
Ee, ne yapıyorsunuz bugün?
Senin işin yok mu Suzan?
Ya senin işin yok mu Suzan? Yılbaşını bizimle mi geçireceksin?
Yok canım, Allah korusun. Ee, şey, ödevimi verip gideceğim.
Canım bu ödev için niye böyle tutturdunuz ki anlamadım. Pazartesi okulda da verebilirdin.
Ama bugünün anlam ve önemine uygun bir elektrik devresi ödevi yaptım.
Yaptım.
Ee, ya da yaptık. Kerim Bey de azıcık yardım etti.
Azıcık.
Canım lafın gelişi. Verelim mi artık?
Neyse. Kerime Hanımcığım, yeni yılınız kutlu ve de mutlu olsun.
Ay, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, ampul. Çok hoş.
Evet, ampul. Ama yakmadınız.
Ha Kerim. Harika bir şey bu.
E, Suzi diyecektiniz sanırım öğretmenim.
E, tabii tabii Suzi diyecektim. Kalplerinle kalbimi kazandın.
Aa.